Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Lübnan Genelkurmay Başkanı General Joseph Avn, Lübnan'ın bağımsızlığının 77. yıl dönümü münasebetiyle yayımladığı mesajında, Lübnan, siyasi, ekonomik ve sosyal alanda zor ve benzeri görülmemiş bir aşamadan geçiyor İfadelerine yer verdi. AVN, Beyrut limanındaki patlama ve yeni tip koronavirüs salgınının da eklenmesiyle krizin daha da derinleştiğine dikkati çekti. Lübnan ile İsrail arasındaki tartışmalı sınırın belirlenmesine yönelik dolaylı müzakerelere ilişkin ise General AVN, şunları kaydetti: Lübnan'ın egemenliğiyle ilgili hiçbir zaman ödün vermeyecek. Lübnan'a, vatandaşlarımıza ve ordumuza yönelik saldırgan bir tutum takındığını gösteren güney sınırımızdaki düşman İsrail tehdidine ve ihlallerine karşı hazır olunmasını istiyorum. Genelkurmay Başkanı AVN, mesajında, Beyrut limanındaki patlamanın ardından Lübnan'a yardımda bulunan ülkelere de teşekkür etti. AVN, patlama sonrasında ülkelerin Lübnan'a yardım etme telaşı olumlu bir etki oluşturdu. Yardıma koşan kardeş ve dost ülkeleri takdir ediyor ve minnettarlık duyuyoruz ifadelerini kullandı. Beyrut limanında 4 Ağustos'ta, patlayıcı maddelerin bulunduğu 12 numaralı depoda önce yangın çıkmış, ardından tüm kenti sarsan çok güçlü patlama meydana gelmişti. Patlamada 191 kişinin hayatını kaybettiği, 6000'den fazla kişinin yaralandığı açıklanmıştı. Osmanlı hakimiyetinde yaklaşık 400 yıl kalan Lübnan, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra girdiği Fransız mandasından 22 Kasım 1943'te kurtularak bağımsızlığına kavuşmuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.